Herkese merhabalar. Yasak Elma yeni bölümlerinde neler olacak? Yıldız artık daha zorlu günler ve maalesef vermesi gereken büyük bir sınav beklemekte. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Yıldız artık Cansu'yu bitirmek için elinden gelen her şeyi yapmaya başlayacaktır. Çağatay'la arası bozulacak olsa da asla Çağatay'dan vazgeçmeyecek. Evliliğine devam edebilmek için elinden geleni yapacaktır. Meydanı asla Cansu'ya bırakmayacaktır. Ender ve Şahika ise hız kesmeden oyunlarına devam edecekler. Cansu onlarla da uğraşacak fakat Cansu kaybeden taraf olacak. Kimse artık kolay kolay Ender'i ve Şahika'yı alt edemeyecektir. Zaten Şahika kim işine geliyorsa onunla oluyor. Bunun için onun kararı her an değişebilir. Hasan Ali ve Şahika'nın evliliği bir süre daha devam edecektir. Yasak Elma videomuz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz.